İki motorcu da aynı anda emniyet
Bak, sağ şerit olayı.
İstanbul'sa polisler falan müsaade ediyor bir tık. Bize de ediyorlar e, mesela burada.
şeridinden gitmeyi isteyince bu görüntüler ortaya
Niye ediyorlar? Şeyden dolayı Bedom. İşte kuryeler oluyor. Ondan sonra bu adamları yolda önüne kırıyorlar. Ara, şu iki ar- arabanın ortasından gitme muhabbeti var ya.
Hı hı.
Motor emniyet şeridini çabuk boşaltabileceği için biraz müsamma gösteriyorlar. Biraz.
Abi şimdi şöyle bir durum var. Ee, mesela diyelim bu motorcu şeye girdi. Emniyet şeridine girdi. Okey, sıkıntı yok. Sağı solu dolu.
Tamam.
Arkadan bir ambulans gelse. Nasıl geçecek?
Çok güzel, e, çok güzel bir bakış açısı. Gerçekten hani çok mantıklı söyledin. Ama sağ sol dolu olsa bile maksimum yirmi yirmi beş metre sonra orayı boşaltabiliyor.
Ya bak bu tür durumlarda motorculara da hak vermek gerekiyor. Niye? Çünkü bu adamlar yani kuryeleri diyorum. Bu adamlar da zamanla yarışıyor.
Bir de ekmeğinin peşindeler. Bedon bak ben de kuryelik yaptım.
E yani.
Baba sen bir siparişten üç dakika geç kal ya lan. Bir de bir şey demiyorlar, iki de bir şey demiyorlar ama sonradan bir ağzına sıçıyorlar Bedo. İşten çıkartmaya kadar gidiyor yani bu muhabbet.
E gider tabii abi.
Ama ayıp yani o insan insan taşıyor anladın mı o malzemeyi?
Yani
Bir kaza yapsa bir şey olsa.
e tabii canım. Ya işte diyorum ya. Şimdi mesela diyelim burası üç şeritli yol mu? Abi yanına küçük bir yol açmak zor bir şey değil.
Değil baba değil.
Yani motorcular oradan gitsin abi aç oraya bir yol. Ama bizim Türk milleti gene orayı kullanır ki arabayla.
Baba ambulansın peşine takılan bir milletiz ya biz. Çok zorlamaya gerek yok yani böyle konuları.
Ambulans yol vermeyen milletiz ya.
Oğlum bu ülkede ambulans şoförleri dövülüyor amına koyayım. Sağlıkçılar dövülüyor, doktorlar öldürülüyor. Daha ben sana ne diyeyim ki? Nasıl bir örnek vereyim ki?
İşte diyorum ya çok konuşacak onlar da. Biz daha biz de Türk e, doktorlarımızı göndermeye devam edelim yani neyse. Tamam.
çıkıyor ve gerilim artıyor.
Ha bak bu da enteresan bir durum. Benim de çok başıma geldi.
Abi dikkatli çıksana oradan ya. Aradan çıkıyorsun ama.
Ne diyor ne diyor?
Aradan çıkıyorsun ama diyor.
Sen aradan Nasıl ki? Oradan öyle bakarak çık.
Aradan buna mı aradan çıkıyorsun diyor.
Öbürüne diyor. Öbür motorcuya diyor. Ben iki senaryoyu da yaşadım.
Ha.
İkisi de sıkıntılı yani.
E tabii canım.
Motorcunun içinden geçebileceğini düşünen araç şerit değiştirmeye çalışıyor. Motorcu da bu duruma sinirleniyor ancak aracın acelesi olsa gerek ki makas ata ata ilerliyor.
Ben gidiyorum, yolumdayım.
Ya tamam işte. Daha niye uzatıyorsun?
Bunlar basit olaylar ya. Bunlar kanka trafikte belki günde ciddi elli kere başıma geliyor amına koyayım.
Yani bunda bir şey yok abi. Adam bak adam görmüş geri girmiş içeri.
Ya dibine kadar girmemiş sonuçta. Ya bak bak motorcular da biraz drama yapıyor.
Abi bu adam bu tür durumlarda arabasında hastası olabilir.
Videoya içerik çıksın hesabı yapıyor, anladın mı?
Bir yere yetişmesi gerekiyor olabilir. İşe yetişiyor olabilir. Burası İstanbul.
Ya bilemezsin abi, dünyanın bin bir türlü hali var. Öncesi vardır belki videonun, bilemem ama şu an bence konuşulacak bir durum yok.
Yani
Ya motorcu için söylüyorum, konuşacağın bir durum yok adama. Ha sonrasında önüne kırar giderken o zaman konuş.
mesela bu adam burada bak soldan bahsetti. Sen niye hızlanıyorsun? Bu adamı tahrik ediyorsun.
Aa Bedom ama burada şöyle bir durum var. Kamera gerçekten biraz uzak gösteriyor. Burada çok yakın olabilirler birbirine. Yani önünden geçti ya.
He, bir şey diyemiyorum o zaman.
Kameranın açısı biraz böyle şey olabiliyor. Geniş gösterebiliyor bazen.
Abi adam bastı gidiyor baksana bu adam bir şey var ya. Adam motorla yetişemiyor.
Ama sen de yüz altmış yüz yetmiş de bu adamı da kovalama, anladın mı? Adam aniden bir fren yapar, bir şey yapar. Tersten görürsün yani.
Ya bunun amacı onu kovalamak değil zaten.
El hareketi mi çekiyor lan? Heh bak şimdi dön sik onu, anladın mı? Git ileriden.
Bu el hareketi mi çekmiş ne yapmış? Orta parmak mı çıkarmış?
Orta parmak ya o. Muhtemelen.
Olur tabii ama.
Videoyu olayla bitirmeyelim. Kuryenin karşılaştığı olayın ilginç bir hikayesi.
Daha demin gittim son siparişimi teslim etmeye bir apartmana. Baba girdim içeri, yaza eksi üç. Peynir eksi iki.
Ya şu <laughs> Karadenizlerin şivesi beni bitiriyor ya.
Adam kapıyı kadın altı dedim, yanlış anlama da kardeşim dedim, burada sen
Havuşar niye bağırsın buraya?
dedim nasıl yaşıyorsun ya dedim, nasıl nefes alıp veriyorsun dedim. Olsun be abi diyor, en azından diyor kışın
Ha o ışığı söndürdün mü?
diyor sıcak oluyor. Olur tabi amına koyayım, bir tık daha altı zaten magmadı seni.
Amına koyayım.
Adamın tek temennisi abi kışın değil sıcak oluyor. Zaten kardeşim o kadar diptesin ki ekvator sana çok uzak zaten. <laughs> Kar kış yağmur etti mi senin haberin bile olmaz yani. Kar yağdığını rüyanda bile görmezsin o.
Bu videoda motorcuların trafikte karşılaştığı tehlikeleri gözler önüne serdik.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Bu baştaki kolay abi.
Bazen Türkiye'de
Ay ananı sikeyim. Çok sıkıntı.
Öyle.
Çocuğa çarpmak çok sıkıntı.
motorcuların karşı karşıya kaldığı zorluklar ve tehlikeler
Ama şimdi çocuk haksız burada.
Ama burada çocuk suçlu abi.
Niye yaya şeridine gidiyor?
Motorcu da suçlu, çocuk da suçlu.
Baba ben sana bir şey söyleyeyim mi? Burada çocuktan çok motorcu suçlu. Niye dersen baba olmayan şeritten gidiyorsun. Çok yavaş gideceksin.
Ama çocuk da şimdi şeyi kullanmıyor. Yaya geçidini.
Ya kullanmıyor da çocuktur, anladın mı sen? Bu burada polis sana gelip şey demez. Çocuk yaya geçidini kullanmadı kardeşim, yoluna devam et demez.
Yani öyle bir şey de var evet.
Veya bu çocuğun ailesini
Hadi yeni video açalım.
her geçen gün artıyor.
anlatamazsın.
Hız, sabırsızlık, kurallara uyulmaması. Tüm bu
Al işte.
Bu videomuz bitti.
Yok lan, devam ediyor, bu yeni başladı.
Yok hayır.
Abi kapıdan açtık ya.
Ben başa aldım. Bitirdiğimiz video.
He.
unutmayın. Bir sonraki videoda
Bu, bu videolar sarıyor ya.
Sarıyor sarıyor.
Bu arkadaş şimdi önüme atlayacak. Tabii ki de sinyal vermeyecek. Ve tabii ki de elinde telefon var. Ve tabii ki de özür dilemek yerine haklı olduğunu iddia edecek. Hadi bak.
Kapağı bu da ensesine.
Ne yapıyorsun dayı? Buradan beni
Şeridinde mi gidiyorsun?
Güzel. Nice bahane.
Hemen kontrol ediyorum.
Nice bahane.
Şeridimde gidiyorum abi. Şeridimde. Sen niye önüme kırıyorsun ya? Şeridimde gidiyorum ben.
Aynen bak şeridine gidiyor. Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya bu...
Bu arabanın önüne yani arabayı otuz santim daha ileri götürmek bir marifet mi ya? Direkt sağa atıyorlar kendini.
Abi şu motor. Bak bu motor kaydırma sesini duydun değil mi?
Tabii canım.
Bir paniklese ön, ön freni sıksa ne olacak bu adam?
Ya muhtemelen zaten yok, ön fren kayıyor öyle. Adam bakma yani dirayetli bir adammış. Şey bir adammış böyle soğukkanlı bir adammış. Çünkü motorun direksiyonu da titriyor.
Hadi panik yapsa çok fazla sıksa ne olacak bu adam? Bana bir açıklayın ya.
Baba geçmiş olsun. Geçmiş olsun yani.
Öyle de ortak alacak ya omurgası kırılacak ya baş kırılacak.
Ya bu ön freni sıkacak, kayacak, bu arabaya çarpacak arkadan. Motoru değil kendisi. Ya sakat kalacak. Tamam mı? Ya maddi hasar oluşacak.
Ya en iyi ihtimalle maddi hasar oluşacak, anladın mı? En iyi ihtimalle.
Ki on lira yirmi bin lirayla da kurtulamayacak.
Yok baba, nereye kurtulacaksın?
Ne yapıyorsun dayı? Buradan beni görüyor musun? Sinyal veriyor mu? Ne yapıyorsun? Görüyorsan niye atlıyorsun bile bile? Ya nasıl şeridindesin? Az önce oradan gitmiyor muydun? Az önce soldan gitmiyor muydun? Göstereyim mi şeridinde miydin değil miydin kamerada? Yalan konuşma var ya, şeridindeymiş. Lale.
Yani bu kanal tarafından sağlanan bütün içerikler sadece eğitim ve eğlence amaçlıdır. Traffic.Channel hiçbir yasa dışı faaliyeti desteklemez ve teşvik etmez. Kamu spotu.
Ya adam bunu yazmak zorunda işte. Burada
Oha, bunun bir açıklaması yok.
burada açıklama yok baba, yok. Yok. Yani diyecek bir şey yok.
Burada bir açıklama yok.
Konuşursan çok ağır şeyler konuşulur. Burada başka da bir şey konuşulmaz.
A- abim tır döndürüyor. Altındaki tır. Do Murat abi tır tak tırın arka şeyi takılmış, gördün mü dorsesi ya?
Tabi tabi. Tabi.
Biraz daha geniş olması lazım.
Bak Allah'tan motorcu var ya on beş yirmi kilometre daha hızlı değilmiş, biliyor musun?
<laughs> Vallahi. Yoksa yani sıkıntı.
Devam edeyim ya.
Allah'a emanet. Allah'a emanet. Gördün değil mi abi?
Gördüm gördüm.
Evet, kadın sürücü.
Saygılar ablacığım. Büyüksünüz.
Bir şey de diyemiyorsun ki kadın sürücüye abi. Baksana hiç umurunda değil. Sanki öbürü hatalıymış gibi. Bu da hoş bir hareket değil.
Tekme Ama motorcu konusu güzelmiş.
Yani bu yaptığı da hoş bir şey değil. İnip uyarabilirsin.
Yani.
İnip uyarabilirsin.
Motorcu konusu güzelmiş.
<laughs>
<laughs> Ağzına ne geliyorsa saymış kadına ya. Ama adam gerçekten çok sinirlenmiş. Mesela ne yapıyorsun sen burada sağ şeritte?
Bak burada bunu yapmamalı. En azından burada yapmamalı. Çünkü yol yok, emniyet şeridi yok. Hadi emniyet şeridinden gidiyorsun diyelim. Yok baba.
Ki burası İstanbul'da değil.
Değil. kırk beş neresi bilmiyorum ama İstanbul değil.
Bakayım bir dakika.
Bak bakayım.
Neresi?
Manisa.
Neyse.
Aha.
Ha.
Adıyaman aynı abi.
Var bir şey abi. Eyvallah. Mahir abi bir dur ya.
İyi.
Oğlum ne yapıyor lan o? Aa! Aa!
Aha. Dur, İstanbul.
İşte. Bak işte. Burada motorcu suçlu değil mi şimdi?
Neden?
Motorcu suçlu. Motorcu suçlu burada. Bunun indireceksin. Ağzını burnunu kıracaksın.
Aynen öyle. O otobüs ona var ya, yanlışlıkla bir altına alırsa öldü adam amına koyayım.
Bu öldü tabi abi. Bunu indireceksin. Burada ağzını burnunu kıracaksın, yolun ortasında bırakacaksın gideceksin. Bunun tek çözümü bu. Böyle bir şey yok ya. Yok yani abi.
Anlamı yok, anlamı. Yaptığının bir anlamı yok.
Bu adam ölür ölür. Bu adam ölür abi ölür. on tonluk otobüssün sen ya.
Enteresan. Çok enteresan.
Bak hala.
Gideceğim, bıçak alacaksın. Tekerini patlatacaksın.
Bir de baba Büyükşehir Belediyesi'nin aracı ya, lavuk o yüzden kendine güveniyor. Helal olsun.
Çekici durdurdu.
Az siktir.
Bir de polis var yanında.
Polis bu duruma hiçbir şey demiyor mu cidden?
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Allah! Burada ben olacaktım. Oo!
Bir şey söyleyeceğim. Polis bu duruma hiç müdahale etmemiş mi gerçekten? Hani sen ne yapıyorsun oğlum, hayırdır hesabı otobüse.
Burada ben olacaktım var ya oğlum. Neler neler olmuştur. Anam detone oldum. Ben o sinirler var ya camı kırardım o yumrukla. Vallahi kırardım.
Abi çok enteresan ya valla.
Abi gördün. Ya insene aşağıya. Bir şey diyeceğim. Benim hepsi kayıttaydı, tamam mı? Bu adam katil abi. Bu adam katil. Sen bittin. Lan lan! İnsene aşağıya. Amına oğlum.
Haklı bu arada motorcular.
Haklı abi, haklı haklı. Bence az az bile tepki vermiş desem yeridir.
Sonuna kadar haklı. Küfür etseler de haklı.
Benim için yani. Bence. O ne oğlum?
Oo, ne yaptı lan o?
Selam verdiği kişi iki dakika yaşamıyor.
<laughs> Ya ben ne yaptım amına koyayım?
Haklı bir isyan.
İyi misin? Basamıyor musun? Yo, ben vardım ben.
Sen neye bakın? Bakıyorum ya, para veremem.
sıfır yediyi görüp gaza gelmedilerse ben hiçbir şey bilmiyorum amına koyayım.
O basamazsın kırk olsun. Efendim? Motor bilmiyorum.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Çünkü o yüzden kaydı motor.
Şık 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 şık.
Kanka dikkat et. Ben gidiyorum.
Bu ne yapıyor? Bak bak.
İşte gaza gelmemek çok önemli motorda.
Öyle abi.
Çünkü abi yani bu motorlar sıkıntılı biraz ya. Araba gibi değil. Gaza hafif basından da gidiyor zaten. Ha sen biliyorsun Murat abi sende altı yüzlük motor var.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak gazı çeviriyorum, kafamı bir yiyorum, motor yüzde amına koyayım.
İşte. Özellikle racing motor değil bu.
Saniyelik olay yani amına koyayım.
Yani racing motorlar daha büyük sıkıntı.
Öyle abi. Ama Racing bir de en azından hani yani sıfır yediye göre falan duruyor. sıfır yedi durmuyor amına koyayım. Hafif ya.
Ya ben de kaza yaşadım ama benimki A T V ile.
Mesela bu adam burada ne yapmaya çalışıyor?
Bu olayın öncesi de var ama kesmiş orayı.
Aynen.
Nasıl kullanıyorum ki?
O yüzden buna yorum yapamam.
Bak kamera kayıtta ama. Abi yanlış. Tamam araç gibi gidiyorum zaten. Önüne kırmadım ki seni. Abi niye bağırıyorsun?
Sen niye bağırıyorsun?
Kurallara uyacaksın.
Kurallara zaten uyuyorum.
Tamam mı?
Zaten uyuyorum kurallara abiciğim.
Uymuyorsun. Uymuyorsun.
Trafik polisi misin abi sen?
Uymuyorsun.
Nereye uymuyorsun? Abi trafik polisi misin sen?
Nasıl?
Trafik polisi misin?
Kurallara uyacaksın.
Ya işine bak, tamam işine bak ya.
Yani olayın öncesini bilmiyoruz, öyle bir şey diyemem.
Yol vermiş.
Aa.
Şaka mı ya? Aa, ikinciyi de vuruyor. Aa.
Hala itiyor bak.
Bunu G T A'da birbirimize yapmıyoruz amına koyayım.
<laughs> Vallahi billahi G T A'da biz birbirimize yapmıyoruz bir şey.
<laughs> Adam face to face oynuyor amına koyayım.
Plakayı C şeklinde mi?
Abi şey demiş. Birinci hataydı, ikincisi tercihim.
<laughs>
Bunu yapma işte ya.
Sen ne yapıyorsun abi ya? Allah Allah.
Kanka sen terslesin ama.
Kurban oldum hala niye bakmıyorsun ya? Ay.
Hadi abi şey olmaz.
Geçmiş olsun abi.
Sağ ol.
Bize bir şey olmaz.
Sana bir şey olmasın.
Bize olmaz.
Motor kullanıyor.
Şey geldi ya.
O babacan adammış.
Büyük. Burayı mı kollayayım, seni mi kollayayım?
Ben de görünmezlerdeyim. Bende de hata var abi.
Ondan dolayı size ben
İşte olay budur.
Kusura bakma.
Anladın mı?
Eyvallah abi.
Baba özlenen görüntüler ya.
Bir şey varsa edebilirim.
Kur'an çarpsın özlenen görüntüler yani.
canım benim.
Tamam, hakkını helal et abi.
Bak adam ne diyor?
Helal olsun abi. Şu arabalara bak, dikkat edin.
O sana o bir şey olmasın diyor. Ama diyor ben buraya mı bakayım buraya mı bakayım diyor.
Haklı. Neyse en azından güzel çözmüşler.
Ama sen ona göre eğitim alıyorsun şimdi.
Güzel çözmüşler baba, bir şey olmaz. Herkes hatasının farkında.
Evet abi haklısın.
Sağına soluna girmeyin yeter olur.
Aynen doğru söylüyorsun abi.
Hadi.
Hakkını helal et abi. Ne güzel hayırlı cumalar videosu çekecektim. Olmadı.
Ne
Az siktir. Bak bu en çaresiz andır biliyor musun? Araba böyle geri gelirken.
edeceğim? Bu hangi araba?
Şey Mokka.
Opel mi bu?
Ha, Opel Mokka var ya. O galiba. Ya da Landgrant.
Abi bir de bu arabanın geri görüş kamerası yok mu?
Vardır. En azından bip yapar ya. O kadar da değildir yani, anladın mı? Geri görüş kamerası olmasa bile. Bip bari yapar.
Abi. Söylenecek çok şey vardı işte.
Bir de bekliyor, çarptığını biliyor bu arada.
Ablaymış.
Ananı sikeyim.
Ne oldu orada?
Ay.
Kadına çarpıyor. Kadına mı adama mı bilmiyorum. Birine çarpıyor işte. Ama çok da hızlı gidiyor.
Aa, yaya geçidi de var.
O motorcu yarrağı yer mesela oraya polis gelirse.
Ama şimdi yeşil ışık yanarken geçiyor adam da.
Ama olmayan şeritten geçiyor.
Ama şimdi bak burada arabalar yeşil yanıyor.
Tamam da adam olmayan şeritten gidiyor. Sıkıntı orada. Belki kadın orada bekliyor.
Ama iyi de bak burada suçlu yaya. Niye suçlu yaya? Abi burada kaldırım var.
Bir şey diyeceğim. Arabanın park ettiği yer şu sağdaki kırmızı arabayla diğer arabanın park ettiği yer normal şerit mi?
Evet.
Onlar da bence arabayı sürüyor ya.
Buradan katılıyor bak buraya.
He. Eğer orası normal şeritse evet, motorcu haklı. Ama normal şerit değil de park yeri gibiyse haksız.
Ama ama abi şimdi şöyle bir şey var. Bak burada kaldırım var. Bu yayanın yola inmesi zaten hata.
Oğlum hata hata da bunu anlatamazsın.
Kaldırımda beklemesi gerekiyor.
Yani kimi olaylar vardır anlatabilirsin, kimisi vardır anlatamazsın.
E bak bu da burada durmuş. Bu büyük ihtimalle burada yolcu indiriyor.
Ya da bindirecek.
Yol indirdiği zaman çarpıyor büyük ihtimalle. İniyor adam, <clears throat> kadın artık kimse. Büyük ihtimalle o zaman çarpıyor. Of.
Ya arabaların önünden görmedim, arabanın önünden geçtim.
Çarpan da kadınmış ya.
Kapınızı çarptınız mı?
Yok, yavaş vurdum, ben gördüm ya.
Yani durmaya çalıştım zaten. Aa, hastaneye gitmek ister misiniz?